Oh oh. Bugün okuldan da çıktım, bayağı bir yoruldum ya. Eve gideyim. Bey amca, sen de kimsin bakayım? Ho ho ho. Evlat, beni tanımadın mı? Ben yılların Noel babasıyım. Benim adım Santa Claus.
Tanıştığıma memnun oldum. Aa, Noel Baba da hayırdır, bu ne hal yani? Niye karşıma çıktın? Hayrola? Önemli bir şey yoktur inşallah.
Ho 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 ho. Evlat, 2024 geldi, yaklaştı artık. Birkaç saat sonra 2024'e girmek üzereyiz. Ondan dolayı hediyeler dağıtmaya geldim. Al bakalım, bu da senin hediyen.
Biraz çok bir şey değil ama olsun yine de. Gelecek yıl daha çok, daha çok hediyeler dağıtmaya çalışacağım inşallah. Ho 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 ho. Bir bakayım. Oo, hayalimdeki kol saati. Sağ olasın Noel Baba. Teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Verin elinizi sıkacağım.
Ho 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 ho. Teşekkürler evlat. Önemli değil. Çocukları, yetişkinleri sevindirebilmek benim için bir zevktir.
Hoşça kal Noel Baba. Görüşmek üzere. Tamamdır evlat. Gelecek yıl görüşmek üzere. Of of, bayağı bir yorulduk ya. Ulan yılbaşı alışverişiydi, o çereziydi, cipsiydi, kolasıydı, ondan sonra patlamış mısırı, meyvesi, ondan sonra sebzesinden tut tavuğuna kadar her şeyini aldık ya. Annem de şimdi önden gitti. Ben de gideyim bari yavaştan, şu elimdeki kalan iki küçük poşeti götüreyim bari. Oo, müdürüm, burada ne arıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Şaşırdım vallahi sizi görünce.
Oo Mehmetciğim, sağ olasın. Ben de şimdi aşağıdan geldim. Tam evin aşağı, evin girişi, evden dışarıdan geldim. Tam eve gidiyordum ki tekrardan bir çam almaya, ağaç almaya gidecektim de ben de aşağıda Noel Baba'yla karşılaştım. O da bana bir saat hediye etti. İnşallah size de gelir ve size de biraz daha iyi şeyler dağıtır. Ne? Noel Baba'ma mı geldiniz hocam? Vallahi şaşırdım ya. Hep efsanelerde olur diyordum ama gerçek olmuş demek ki. İnşallah bizim eve de gelir ya. Vallahi mutlu olurum. Neyse Mehmet. Hadi görüşürüz. Ben de zemin asansörde zemin kata gelmiş. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Görüşürüz hocam. Mutlu yıllar. Selamünaleyküm çocuklar. Ve bugün 29 Aralık Cuma olduğu için bugün ders işlemeyeceğiz. Ve akıllı tahtadan istediğiniz her şeyi açabilirsiniz. Ve bir muhtemelen bir saat sonra hepinizi aşağıya bekliyorum. Emrullah, aynı zamanda seni de bekliyorum. Hani sen genelde gelmemez ki yaptığın için arada. Ondan dolayı evladım. Hadi görün. Bir saat sonra görüşürüz çocuklar. Tamamdır hocam. Ben vakit gelmeden hemen aşağı inerim zaten. Evet çocuklar, nihayet bugün törenimizi de yaptık. Şimdi tekrardan sınıflara girip sınıflara bir daha son kez bir ders işleyeceğiz. Hepiniz sınıflara. Gerçi çocuklar ders işlemeyeceğim demiştim ama hani bir işleyelim yani, bir yeni yıl öncesi son kez bir işleyelim, ondan sonra gideriz. Yani müdür de aynı şekilde öyle söyledi. Çocuklar, Fen Bilimleri kitabından 24. Sayfayı açın. Vay arkadaş ya. Ulan daha yılbaşında bile mi ders işleyeceğiz yani? Yuh ya.
O arkadaş ben bu sefer vallahi hoca bir şey hoca dedi ders yapalım diye. Ben bir şey demedim ki ya. Ulan ben fen bilme kitabımı da getirmedim. Ne olacak şimdi bu ya? Ha, Ebu Bekir sen kitabını getirdin mi? Kanka bende var da. Oğlum bugün 29 Aralık lan. 31 Aralık değil. Kendine gel. Ha, bugün 29 Aralık mıydı? He, anladım. Ben 30 31 Aralık bugüne gelir diye sanıyordum da o yüzden yani. Neyse ya Ebu Bekir senle beraber bir fen bilimler kitabını ortak kullanarak ders işleyelim ya. Vallahi var ya hoca bana daha eksi verir ilk günden ha. Aman ya yeni yıla girmeden. Böyle bir şey yaşamak istemiyorum ben ya.
Ulan Emrullah, yine yaptın yapacağını oğlum. Fen bilimleri kitabını, ders kitabını getirmemek nedir ya? Daha yeni yıl öncesi delirttiniz lan beni.
Arkadaş bu hoca sıkıntılı mıdır nedir ya? Kendi diyor ders diye. Ondan sonra da bizi şey yapıyor ya. Arkadaş bu nedir ya? Daha yeni yıla girmeden bu seferki şom ağzını vallahi hoca açtı ha kendiliğinden yani. Farkında bile değil ama ben fark ediyorum yani. Of of. Ulan şimdi o kitap da getirmeyi ki beraber ders işlemeyi de yasakladı hoca. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum. Ebu Bekir ya. Vallahi Emrullah önemli değil yani de. Keşke getirseymişsin be oğlum. Normalde hoca kızmasa ben verirdim yani biliyorsun beni bak. Neyse. Ders bitiyor zaten. Hadi biz yavaştan inelim aşağıya. Ya, iyi gidelim. Evet hanımlar beyler. Bugün yılbaşı dolayısıyla tüm herkes tatillidir. 4 gün boyunca tatil yapacaksınız. Tüm iş arkadaşlarıma iyi tatiller diliyorum.
Ne? O 4 gün boyunca tatil mi? Of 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 of. Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım ya. Siz tatili nasıl buluyorsunuz Eylül Hanım?
Allah Volkan Bey. Çok iyi buluyorum yani şahsen. Benim de evde bir iki çocuğum var. Allah seni inandırsın. Şu an var ya, biri 5 yaşında, biri 7 yaşında. Yani nur topu gibi bir evlatlarım var. Onlarla 4 gün boyunca vakit geçireceğim için çok mutluyum. O yüzden ben bu tatili mutlu, çok güzel buluyorum. İkisi de erkek. Birinin adı Hüseyin, birinin adı da Ebu Bekir.
İnşallah en kısa zamanda büyürler Eylül Hanım. Neyse hadi biz de evlere dağılalım. Ama yavaşla yavaşla bakar artık kapanmak üzere. Hadi görüşürüz Eylül Hanım.
Görüşürüz Volkan Bey. Sağ olasınız.
Merhaba dostlarım. Bugün bildiğiniz gibi 31 Aralık 2023 Pazar. Yani yılbaşı. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu yıllar diliyorum herkese. Bu videoyu 22 Aralık 2023 Cuma tarihinden çekiyorum. Önden çekiyorum. İki arkadaşlar. Sonradan unuturum falan. Şimdiden mutlu yıllar. Anneciğim, burası nasıl bir yer ya? Arkadaş, tam yılbaşı öncesi hasta olduk. Dedik inşallah rüyam güzel geçer diye. Burada da kendimi burada buldum ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Şu an kelimeleri söylemekte güçlük çekiyorum ya. Of, uyanmak istiyorum. Uyanmak istiyorum. Oh, çok şükür ya. Sonunda uyandım rüyadan. Oy, oy. Evet. Annem gelmese de bari.
Serkan, hadi kalk yavrum.
Yıl evi süsleyeceğiz. Ya ondan sonra mısır çerezi, ondan sonra yılbaşı yiyecekleri marketten alıp buraya gel. Sonra tamam mı evladım? Konuşmakta şu anda güçlük çekiyorum da biraz hastayım. Hadi yavrum. Hadi.
Tamam anneciğim, hemen gidiyorum.
Caddeler ışıl ışıl rengarenk.
Karıcığım, evdeki yiyecekler falan ihtiyaçlar azalmış. Ben bir markete kadar gidip geliyorum.
Git bakalım hadi. Bak geçen gün seni kahveden toplamayayım ha. Yine maç izliyor diye. Bak bu sefer fena olur ha. Ne alacaksan çabuk alışveriş merkezine git gel.
Tamamdır Seda. Evet, hemen gidip geleceğim. Ulan sen Sadullah. Nerede kaldın be oğlum?
İki saattir gelmedi bu adam ya. Dur ben şuna gidip bakayım bir, yine kahveye falan gitmiştir. Ben buna kaç kere söylüyorum gitme diye ya.
Maç da çok güzelmiş ha. İnşallah karım Seda duymaz bunu ya. Duyarsa beni var ya hem fırça atar hem de beni var ya vurdukça vurur yani. Bayağı bir ton lafı yerim.
Bak sen bizim şu Sadullah'a. Gizli gizli kahvehaneye gelmiş. Ben sana kaç kere dedim kahvehaneye gelmeyeceksin diye. Bir de üstüne üstlük maç izliyor. Çabuk gel buraya. Seninle evde hesaplaşacağız. Ben 2 saattir bunu bekliyorum. Meğerse bu kahvede maç izliyor ya. Hayret bir şey.
Ananı avradını. Karım geldi ya. Arkadaş kahvedeki adamlara rezil oldum ya. Ya Seda sen ne yapıyorsun burada Allah'ını seversen ya.
Şuna bak ya. Bir de halen soruyor. Ulan ben sana kaç kere dedim. Maç izlemek yasak. Maç uğursuzluk getirir sana diye. Arkadaşım defalarca izliyorsun. Bıkmıyor musun lan ya? Yemin ederim bir girdin mi çıkmak bilmiyorsun şu kahveden ya. Sırf bir maç için. Eve de gelmiyorsun. Merak ediyorum seni. Ondan. Kapat çabuk. Hesabını ver. Çabuk gel. Hani hesap derken para manasında. Ücretini ver. Hani sonra gidelim seninle evde işim var benim. Daha fazla soru sorma.
Vay arkadaş yine her zamanki gibi karımın dırdırları. Arkadaş bit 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 bitmek bilmiyor ya. Neyse yine gideyim bari, biraz daha gitmezsem karım beni öldürecek vallahi. Arkadaş yeni kanalımızı açtık ama bir canlı yayın açacağım ya. Bir 52 abone falan var ama o daha yeni açtım ama olsun bakalım bir deneyelim.
Vay arkadaş ya. Birincide de olmadı. Yine inşallah bir şomazlılıkla bir sakarlık yapmam inşallah. Bu sefer de ikinciyi deneyeceğiz artık. Vay arkadaş ya. İkinciyi denedik, olmuyor. Üç, neyse bakalım, hadi üçüncüde deneriz. Tüh senin gibi bilgisayarın anasını avradını ya. Arkadaş canlı yayın da açmıyor. Açarken de kasıyor, donuyor. Başka bir yere giriyorum, sapıtıyor. Canlı yayını açtığım zaman sapıtıyor bazen kamera. Bazen arada bulanıklaşıyor, kapanıyor. Bu nedir ya? Yeter lan. Kırıyorum artık seni. Çat.
Lan hayvan herif. Ben sana o bilgisayarı daha 2 gün önce almamış mıydım lan? Sen ne ara bozdun da kırdın ya? Hayret bir şey ya. Bu çocuk beni öldürecek arkadaş.
Şey babacım, ben bir tane YouTube kanalı açmıştım da eskisi kapandıydı. Ondan dolayı ben de yeni kanal açtım şu an, bir neredeyse bir iki saat falan oldu. 2 saatte 52 abone falan geldi de yani işte ondan 50 üstü aboneyle canlı yayın açılıyor. Ondan ben de canlı yayın ikide bir açmadığı için yani 3 kez denedim, olmadı ama sonunda sinirlendim, kırdım yani. Ne var ki bunda?
Lan şuna bak ya. Bir de ne oldu demez mi ya? Ya oğlum. Ben sana onu hani 2 gün önce dedin ya baba ben bilgisayarla ders çalışmak istiyorum diye. Aa, okulların açılalı neredeyse 3 ay oldu. Şu an Ocak ayındayız. Halen daha soruyorsun ya ne oldu etti diye. Daha ben onu yılbaşında bir yılbaşı indirimini aldım. Bugün ayın 3'ü. Neredeyse 2 gün olmuş ya. Oğlum kırma demiyor muydum ben sana hep kırma, dökme, kıyma, bilgisayar kıymetlidir diye. Bir kanal için canlı yayın da açamadım, kasıyor değil, kıramadım mı? Şimdi gösteririm ben sana.
Aha işte şimdi nane yedim valla.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım babam inşallah daha da kızmaz ya. Artık içimden ne geldiyse çektim yani. Ne bildiysem okudum. Arkadaş burası neresi ya? Her yer cehennem zebanisi gibi, bu nedir ya? Yandım arkadaş ya.
Cehennem sıcağı bile bu kadar değil ya. Hayır, o sıcağa geçtim. Bizim evdeki sobanın sıcaklığı bu kadar değil arkadaş. Ne oluyor buraya ya? Buraya ise uyanmak istiyorum.
Ay arkadaş sonunda uyandık da burası neresi böyle ya? Ben neredeyim ya? Bu karşımdaki kim böyle? Acayip bir şeye benziyor. Merhaba dostum. Ben Robot Şimşek. Tanıştığımıza memnun oldum. Beni böyle değişik görmüş olabilirsin. Biz çünkü şu an 2040 yılındayız. Dünya gelişti artık. 2020 yılında doğan çocuklar 20 yaşında oldu. Ondan sonra 2000 birçok küçük 2010'lu yıllarda doğan çocuklar şu anda 30-40'lı yaşlarında oldu neredeyse. Yani o zamanki dönemlerde doğan, eski dönemlerde doğan çocuklar şu an büyüdü yani. Sen kimsin böyle? Nereden geliyorsun? Anlat bakalım.
Ne? 2031 yılı mı? Oha! Arkadaş biz nasıl bir yere geldik ya? Zaman makinesiyle mi geldik? Nasıl geldik belli değil ya. Yani tanıştığıma memnun oldum da. Eski dönemlerde dediğin çocuklar o zaman hakikaten büyüdü mü şimdi ya? İnanamıyorum arkadaş. 2040 yılına ne ara geldim ben ya? Zamanda resmen 16 yıl yolculuk yaptım ya. 2024 yılından 2040'a geldim resmen. Bakma hani üzerimdekiler hani eğlence kostümü de eğlence sirkten geldim. Tam eve gelip üstümü değiştirecektim ki bambaşka bir yere geldim ya.
Ben buradan gitmek istiyorum. Çabuk söyle bakalım. Buradan nasıl 16 yıl öncesi yani 2024 yılına gidebilirim? Ya. Çabuk söyle.
Beyefendi, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Öyle sarsaklamayın ya. Sonra devrelerimiz bozulacak.
Vay anasını satayım ya. Koskoca bir robottan dayak yedik ya. Bir sarsakladık diye. Olacak şey değil ya. Neyse, ben buradan bir şekilde o 16 yıl öncesine gitmenin bir yolunu bulacağım ya. Çok sıkılıyorum bu yıldan.